Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CS2 Ranked'ın 6. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen'cim.
Oh yeah, hoş bulduk.
Biliyorsunuz ki 5. bölümde demiştik ki bütün haritaları oynayacağız. Sıradaki haritamız Mirage. Çok uzatmadan önce geçelim arkadaşlar o zaman.
Miraga bok gibi ya.
Mirage'yi seçtim. Başlattım.
Ben en az 5 dakika bekleyeceğiz.
Sonra Unseen. Aha buldu Eymen, gördün mü?
Ananın amı ne ara buldu? 37 saniyede bulup pezevenk. Ama bozacaklar kesin. Miraga'yı seviyorlarmış ya.
Mirage güzel galiba, evet. Aha.
Aynen. Aynen bok gibi şey çok güzel.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni.
Hey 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 hey. Furkan'la hemen eğim çalıştık.
Eymen şimdi 40 gibi bırakacak.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Oğlum ismimi görmüyor musun benim? Ben orospu çocuğuyum. Aynen öyle. Benim ismi görmedin ya. Pipi. Ben orospu çocuğuyum. Bu profil fotoğrafı da değiştireceğim.
Aa,
<gasps> Oğlum önüme ne geçiyorsun ya?
28 canım var.
<laughs> Kanka önüme geçtin. Ben orospu çocuğuyum. Ya. Hamit var. Uy uy uy. Bro spike please. Bro.
Bomb diyeceğim.
Bro spike please. Uf. Koş pompala koş. Helal.
Aa, para da geldi.
Ananı sik.
Eymen arkadaş.
Yanlışlıkla öldürdüm. Hayır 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 Furkan hayır.
F2'ye bastım.
Amına kodum. Ha herkes hayır dedi. Amına kodum. Nasıl göt olunur?
Eymen'i istiyorlar ya takımı.
Beni istiyorlar. Çünkü 1'e 2 gidiyorum o yüzden. Bak bana sıktı. Kim? Orospu. Oğlum bıçağı bir soktum öldü. <laughs> Pencereden çıktım. Amına kodumun çocuğu ya. Orada. Uy. Götünüzü sik.
Boş tight gel.
Ha yarrak boş şimdi ölecek bak bize. Harbi boş lan. Ya kanka ya. Aha Furkan gördün. Helal olsun sana. Ananın amını sik. Kas olduğunu yarrak. Sikerim soyrunu ha. Ben orospu çocuğuyum. Ben orospu çocuğuyum. Helal.
Ben de. Haydi o.
Sıcak porno keyfi. Furkan'ı taşıyoruz ya.
Oy, anti
Öyle. Siktik.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ananı sik.
Hemen dur.
Furkan böyle pus.
Geleni
Dur. Dur vurma vurma. Ya Furkan! Furkan! <laughs> Onunu sikeyim. <laughs> Ya Furkan ya.
Hemen.
Shrek bro get the fuck out bro ya. Gelin artık.
Orospu çocukları kafama atlıyor ya Furkan.
Oo Eymen.
Aa, üstüne zıplıyorlar. Soktum. Kaç? 2.
2 like gelirse devam eder arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.